Merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Bizler de iyiyiz çok şükür. Biz bugün kızımla ne aldık Hilal?
Yapamadık.
Labubu aldık. Evet, çok istiyordu ve labubu aldık kızımla.
Beni bayıyor.
Efendim?
Beni bak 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 bağımız.
Ama şimdi biz bu labubuyu açacağız değil mi?
İki tane mavi çıktı.
Kaç tane aldık?
Mavi açık.
Mavi aldık. Ama renkleri de var içinde. Şimdi kutumuzu çeviriyoruz. Şöyle kutumuzu da yeni aldık. İçinde altı tane var. Şöyle çeviriyoruz Hilal'le. Bak burada labubular var Hilal, gördün mü? Açalım mı kutuyu?
Açalım mı kızım?
Açalım mı annesi?
Açalım açalım.
Açın.
Açıyor.
Ya.
Açıyoruz.
Wow.
<laughs> Hadi bir
Evet.
Yeah.
tanesini Hilal'e verin.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi hemen şöyle tutuyoruz. Şöyle gösteriyoruz bir tane labubu.
Ya bu.
Sen de göster bakalım oraya. Şimdi o kutunun bir tanesini açalım mı?
Bütün bütün. Ay.
Ama sen düşürdün. Ver onu bana. Gel şuraya güzel otur sen yanıma. Ne yapıyoruz? Açıyoruz. Beraber açıyoruz değil mi? Burada bandını sökeceğiz. Kızıma labubu aldık. Açıyoruz. Açılmadı.
Kopart, yırt, bir şey olmaz.
Evet. Şimdi geliyor, geliyor, geliyor.
Yeah.
Evet. Şimdi çıkartıyoruz ve poşetinde.
Yan tarafta açma yeri olacaktı.
Evet, şöyle bir labubu poşeti içinde o duruyor. Bak kızım da baksın.
Hilal açsın bakalım.
Kızım da açsın. Açabilecek mi?
Ki sen yardımcı olur musun hayatım?
Bak şimdi şöyle beraber açalım, beraber açalım, beraber açalım.
Yan taraftan.
Yan tarafta beraber açalım. Bak buradan açılacak. Bak şuradan şuradan yırtmacı var.
Evet.
Bak şöyle yapıyoruz.
Sen yırt, o çıkarsın.
Hop, tamam. Yırttık. Hadi çıkart bakalım ne çıkacak. Oo!
Aa, gri çıktı. Secret.
Göster annene. Annene göster şöyle bak şöyle şöyle. Aç. Bak şöyle labubu.
Tamam.
Evet.
Şöyle bu yakınlaştırayım.
Bakın.
İşte bu çıktı. Şimdi onu öne koyun bakalım. Çöplerinizi de kenara atın.
Evet. Onu da şöyle koyalım. Çöpleri de şunun içine dolduralım.
Başka istiyor.
Bir tane daha açalım mı?
Biraz hızlı olursanız.
Hadi açalım.
Bir tane daha açıyoruz şimdi. Hemen hemen bir dakika. Onu koy kızım önüne şuraya.
Tamam sen aç hayatım. O da onunla oynasın.
Bunun biraz bantları şey olmuş.
Yırt yırt, bir şey olmaz, kopart.
Şöyle yapalım. Evet, bir tane daha çıktı. Oley! İkinci çıktı. İkinci. Evet, yine yandan açıyoruz Hilal'le beraber. Hilal bak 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 Hilal.
Açtım. Şimdi Hilal.
Hilal.
Hilal. Şimdi tut bakalım.
Aa, pembe çıktı.
Oo, çok güzel pembe labubu.
Öne çevir.
Çok güzel.
Gerçekten güzelmiş. Lafufu olmalarına rağmen güzelmiş.
Evet. Onu da hemen kutusuna koyalım.
Onları şöyle yan tarafa atabilirsin hayatım. At onları gitsin. At.
Şöyle şuraya koyabiliriz.
At at.
Hatta hemen üçüncü kutuyu açıyoruz şu anda. Evet. Şimdi Hilal. Evet, bir tane daha çıktı Hilal'le. Üçüncü kutumuz.
Hilal, heyecanlı mısın? Ne çıkacak? Hangi renk çıkacak sence?
Hilal hangisi?
Mavi.
Sence hangisi?
Mavi.
Mavi.
Oley!
Oley!
Aa, mor.
<laughs> Mor.
No.
Evet, çok güzel. Bu da var. Üçüncü oldu. Şimdi dördüncüye geldi sıra. Evet, şöyle.
Evet.
Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım bu arada.
Bu ilk videomuz.
Bu yeni videomuz. İnşallah destek verirseniz çok seviniriz. Bir tane daha çıktı, dördüncü.
Çok havaya kaldırma.
Şimdi bunu da açıyoruz kızımla. Kızım bunları çok beğendi değil mi kızım? Hilal, peki bunun hangi renk sence? Hangi renk sence?
Mavi.
Hayır.
Aa, pembe.
Aa! Bak bir daha onu da gösterelim. Şöyle gösterelim. Bir dakika şöyle gösterelim.
İşte labubu.
Şöyle.
Çok güzelmiş ya.
Güzel. Bu da kızımın dördüncüsü. Hemen beşinciyi açıyorum.
Son iki tane.
Hadi, hadi ben.
Evet arkadaşlar, şimdi beşinciyi açıyoruz.
Patlatın bakalım. <laughs>
Evet. Seri olarak altılı aldık. Kızımın. Bunu şöyle açacağız. Bunları şöyle yırttık bunu.
Hangi renk sence? Bence mavi.
Ben bakabilir miyim?
Artık mavi istiyoruz.
Hangisiymiş bakalım? Hangisi acaba? Hangisi acaba? Hangi renk acaba?
Mavi.
<laughs> Aa, mavi de çıktı.
Wow, mavi. <laughs> Bak bu mavisi.
Bakın, bu benim kızımın istediğiydi.
En sevdiği mavi renkten.
Evet.
Bu da kızımın. Al bakalım. Şimdi son paket.
Bunu pembe, koyu pembe hissediyorum. Love.
Açıyoruz. Şu kutumuz da boşaldı.
Bak, bak.
Evet arkadaşlar, son paketimizi açıyoruz. Ve hangi renk çıktı acaba yine?
Mavi çıktı.
Acaba hangi renk?
Ben pembe istiyorum.
Ben istiyorum.
Yeşil.
Sizce yeşil mi?
Yeşil.
Açtım. Yeşil.
Aa, yeşil.
Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Evet, çok güzelmiş.
Arkadaşlar bu size Beğendim beni.
Beğendin mi kızım bunları? Bunlar kızlarımın.
Labubularımız bunlar.
Bunu da kaldırıyoruz.
Hepsi çok güzelmiş.
Evet arkadaşlar.
Şimdi burada videomuzu sonlandırıyorum.
Sonlandırıyoruz. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayınız. Bir dahaki videoda buluşmak üzere inşallah.
Teşekkürler.